Şimdi bizim çok önemsediğimiz bir konu var. Hemoglobinin oksijene afinitesi. Şu afiniteden ve P50 değerinden bahsedelim. Şunu düşün. Burada hemoglobinler var ve gazların parsiyel basınçlarından bahsettim. Burada hiç oksijen yoksa oksijenin parsiyel basıncı sıfırdır. 0 milimetre civa. Buradaki hemoglobinlerimin oksijen satürasyonu kaç olur? %0 olur. Hiç oksijen bağlayamazlar. Eğer ben buradaki hemoglobinlerimin üzerine böyle çok yüksek bir oksijen basıncı sağlarsam buradaki hemoglobinlere oksijen bağlamış olurum. Satürasyonu da %100 olur. Hadi gel şöyle bir grafiği biz çizelim. Şöyle bir grafik olacak. 0 oksijen basıncı. Satürasyonum kaç olur? 0 olur. Çok yüksek oksijen basıncı. Bu ne? O2'nin parsiyel basıncı yani. Bu da satürasyon. Çok yüksek basınç olursa burası da %100 satürasyona ulaşmış olur. Peki bu iki nokta arasında benim hemoglobinim nasıl davranıyor? Hemoglobinin yapısı şöyledir. Hiç oksijen yok ortamda. %0. Azıcık oksijen basıncı koydum. Bunların hiç oksijene bağlanmaya niyetleri olmaz. Aman bize ne derler? Afinitem benim düşük, ben zaten ölmüşüm düşmüşüm der. Ben oksijen basıncı koymama rağmen bunlarda tık yok, afinitesi yükselmiyor. Yani ilk önce ben basıncı arttırırım arttırırım, bunların satürasyonu yükselmez. Neden? Afinitesi düşüktür. Ama sonra belli bir noktaya gelirler ki ya biz galiba oksijen geliyor, biz bunları alsak mı derler deyip birdenbire bu oksijene aşkları yükseliverir. Ve ben o kritik değeri aştığımda oksijen basıncımı azıcık daha yükseltince hop diye bunların satürasyonu artmaya başlar. Sonra yukarıda da satürasyonu yüksektir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şu iki nokta arasında benim oksijene afinitem böyle dimdik gitmez. İlk önce yavaş yavaş artar. Sonra birden yükselir. Böyle gider. İşte bu eğriye sigmoidal diyorum ben. Hemoglobinin oksijene afinitesi sigmoidaldir. P50 değerine gelelim burada. Bu hemoglobinlerimin oksijene afinitesini ölçmek istiyorum. Mesela sıfır basınçta afinitesi yüksek ya da düşük olsun, hepsinin satürasyonu sıfır. Çok yüksek basınç verdim. Afinitesi yüksek de düşük olsa hepsinin satürasyonu %100. O zaman ben şunu belirliyorum. Öyle bir basınç var ki oksijen basıncı, bunların satürasyonu yarı yarıya dağılıyor. %50 satürasyonda yarısı oksijeni almış, yarısı alamamış. Bu basınç nedir diyorum. İşte bunun için bu basınç şuralarda bir yer. %50 satürasyona gelen basınç bunun afinitesini belirliyor. Eğer ben daha düşük bir basınç altında bu hemoglobinlerimin yarısını oksijene doyurabiliyorsam benim P50 değerim, yani yarısının oksijene doymuş olduğu oksijen basıncı değerim daha düşük oluyor. Ve daha düşük P50 değeri benim yüksek oksijen afinitemi göstermiş oluyor. Hadi gelin Bu şekilde <laughs> fotoğrafını çekeyim. Asıl şeklimize gelelim. Şeklimi şu anda tanımlamak daha kolay. Aşağıda oksijenin basınçları var. Burası da satürasyonlar. %0, %100. İlk önce pek artmaya gönlü yok. Ondan sonra çat diye belli bir basınçtan sonra artıyor. Benim hemoglobinimin normal şartlarda P50 değeri yanlış hatırlamıyorsam 26 civarında olması lazım. Şu P50 değerinde 26 mm civa oksijen basıncında benim hemoglobinlerimin satürasyonu %50 oluyor. Benim alveollerimdeki oksijen basıncı kaçtı? Bak şuralarda 80-100'den daha fazla milimetre oksijen basıncı var. Neredeyse %100'ü dolu oluyor bu oksijen basınçlarında. Bu eğrinin sigmoidal olması ne işime yarıyor? Hemoglobinin akciğerlere gittiğinde, yüksek oksijen basınçlarına gittiğinde afinitesinin artması, yani akciğerlerde ne kadar oksijen varsa verin bana bağlanayım demesine, perifere gittiğinde de bu oksijeni daha kolay bırakmasına neden oluyor. İkincisi, hemoglobinin oksijene afinitesi ayarlanabiliyor. Sıcaklık değişiyor. Perifere gidince oradaki metabolik hadiselerden dolayı asidite, 2,3 difosfogliserat düzeyleri değişiyor ve benim P50 değerim değişiyor. P50 değerimin yükselmesi eğrimin sağa kayması demek ve bu da benim afinitemin düştüğü anlamına denk geliyor. Ben aynı %50 satürasyona daha yüksek bir basınçta çıkabiliyorum demek oluyor. Hemoglobinim oksijeni bırakıyor demek oluyor dokuya. Dokudaki durumlarım nasıl? Sıcak, asidik ortam, 2,3 difosfogliserat ve karbondioksitin artması. Akciğer koşullarındaysa dış havayla buluşuyor. Daha soğuk bir yer var ve bu durumların tersi var. Orada da eğrim sola koyuyor. Bunun dışında farklı hemoglobinlerde de farklı P50 değerlerim var. Mesela fetal hemoglobini düşünelim. Annenin normal hemoglobini annenin kendi akciğerinde gitti, oksijenlendi, oksijeni aldı, uterusa gitti. Fetal hemoglobin geldi. O oksijeni o annenin hemoglobinden alması lazım. Yani fetal hemoglobinin daha yüksek bir oksijen afinitesinin olması lazım o oksijeni çalabilmesi için. Yani P50 değerinin daha düşük olması lazım. Yani bu eğrimin daha solda olması lazım. Hemoglobin A'mın eğrisi buysa fetal hemoglobinimin eğrisi daha sol tarafta. Hemoglobin S'de ise durum tam tersi. Eğri daha sağa kaymış durumda. Bir de karbon monoksitin bağlanması var. Karbon monoksit hemoglobin neresine bağlanıyordu? Aynen oksijenin bağlandığı yere. Ve karbon monoksitin bağlanması Hemoglobinin oksijene ilgisini çok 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 fazla arttırıyor. O oksijeni hemoglobin bir daha hiçbir yere bırakmıyor. O yüzden eğri sola adeta yaslanıyor. Ama karbon monoksit bağlandığında hemoglobinin bir tane demiri dolmuş oluyor ya, oksijeni bağlayabilme kapasitesi de düştüğü için bakınız eğrimin maksimum seviyesi buradan buraya inmiş durumda. Ve bu yüzden ne kadar oksijen basıncı verirsen ver taşıyabileceği maksimum oksijen de 100 mililitrede 16 mililitre. Hemen şu sağa sola kaydıran nedenlerin üstünden gidelim. Sağa kaymak ne demekti? Oksijen afinitesinin azalması, P50 değerimin yükselmesi. Nerede oluyor? Periferik dokuda. Nasıl ortam? Sıcak, karbondioksit var, azidite var, 2,3 difosfogliserat bağlanmış glikoliz ara ürünü ve orak hücreli anemide HBS durumunda sağa kayıyor. Bunların tam tersi sola kaydırıyor. Başka karboksi hemoglobin durumunda ve fetal hemoglobinde 2,3 difosfogliserat bağlayamadığı için o daha sola kayık durumda. Burada karbon monoksitin bağlanmasında iki farklı afiniteden bahsetmişiz. Hem karbon monoksit hemoglobine büyük bir afiniteyle bağlanıyor, hem de karbon monoksit bağlandıktan sonra hemoglobinin oksijene afinitesi de artıyor anlamında. Methemoglobin, hemoglobindeki demirin ferrik hale gelmesidir dedik. Şu afinite sırasını çıkartırsın sanırım. Bir tek miyoglobinden bahsetmedik. O da karboksi ile HbF arasında. Şuralardan fazlasıyla bahsettik. Ve geldim karbondioksitin taşınmasına. Oksijen hemoglobine bağlanıyor. Kendi özel hemoglobini var. Sırf kendi için gidiyor, bağlanıyor. Ama karbondioksit için durum bu kadar kolay değil. O kendi yolunu bulmak zorunda.